Herkese merhaba, ben Doug DEVOS. Ödül. Ödül, Amway kurucularının temel ilkelerinden biridir. Babam ve Jay Van Andel sıkı çalışmanın ödüllendirilmeyi hak ettiğine yürekten inanmışlardır. Amway'de iki çeşit ödüllendirmenin olduğunu sıklıkla belirtmişlerdir. Bunlar finansal ödüller ve takdirdir. İnsanlar önemli işler yaptıklarında bunu kutlamanın son derece önemli olduğunu düşünüyoruz. Son yıllarda ödül ve takdir arasındaki dengenin biraz bozulduğunu fark ettik. Liderlerimizin takdir konusuna çok fazla odaklandıklarını fakat Amway işinin uzun vadede sağlam ve sürdürülebilir olmasına yeterince odaklanmadıklarını gördük. Bunun sonucunda da belirli bir seviyeye ulaşanlar için bu başarılarını sürdürmek mümkün olamadı. Bu nedenle genel olarak Amway işi ile değerlerimiz ve Amway kurucularının temel ilkeleri arasında daha güçlü bir paralellik sağlamak amacıyla ödeme planında birkaç değişiklik yapmayı düşündük. Özellikle de Amway satış ve pazarlama planını geliştirmeye karar verdik. Bu bağlamda 1 Eylül 2017'den geçerli olmak üzere liderlik primi %4'ten %6'ya yükseltilecektir. Liderlik primi üst sıra liderlerin kendi gruplarında uzun vadede sürdürülebilir iş geliştirme çabalarını daha etkin bir biçimde ödüllendirmek amacıyla seçildi. Bu değişiklik halihazırdaki büyüme teşvik fonlarından karşılanacak. Büyüme teşvik programları BTP'lerden söz açılmışken halen dünya çapında 100 kadar BTP'miz mevcut. Özellikle uluslararası çapta iş yaptığınızda bu durum çoğu kez karışık olabiliyor. Ve bu BTP'lerin pek çoğu taktiksel açıdan gerçekten iyi yapılandırılmış olmakla birlikte uzun dönemli sürdürülebilirlik açısından uygun olmayabiliyor ve bu açıdan da karışıklığa neden olabiliyor. İşte bu nedenle bu söz konusu BTP'leri ülkeler arasında çok fazla farklılık olmayacak, zaman içinde daha az değişime ihtiyaç duyulacak ve tamamen işin uzun vadede sürdürülebilirliğine odaklanacak şekilde geliştirmeye karar verdik. Bu değişiklikleri yapmayı gerçekten çok önemsiyoruz. Konu üzerinde etraflıca düşündük ve dünya çapında pek çok liderimizle düzenli olarak görüştük. Sizin işinizin ve genel olarak Amway işinin uzun vadede sağlam ve sürdürülebilir olması bizim için çok önemli. Ayrıca Amway satış ve pazarlama planını sizlerin güvenebileceği bir şekilde düzenleyip, finansal takviyeler yaparak bu planın son derece rekabetçi bir seviyede olmasını sağladık. Yaptığımız her şeyin Amway'in değerlerine ve Amway kurucularının temel ilkelerine uygun olmasını da istedik. Yapılacak değişiklikler ve bunları neden yaptığımızın daha iyi anlaşıldığını umuyoruz. Sonuç olarak azimli çalışmalarımızın layıkıyla ödüllendirilmesini ve takdir edilmesini arzu ediyoruz. Başarı sağlamanızı kolaylaştırmak ve ödemelerin nereden geldiğini sizin için daha da netleştirmek istiyoruz. Büyüme teşvik primlerinin daha tutarlı hale getirilip liderlik priminin artırılmasıyla uzun vadeli hedefler koyup bunlara ulaşacağınız araç, kaynak ve kişilerden faydalanmayı sürdürmenizi umuyoruz. Bu iş için gösterdiğiniz bütün gayretlerinize teşekkürler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.